Finale Paydos'la gidiyoruz arkadaşlar. Bravo.
Sonunda, sonunda kazandın kocacığım.
Yani sonunda demeyelim de gerçekten hani durdum durdum turnayı gözünden vurdum.
Paydos ekibiyle finaldesin. Helal olsun. Bunu da anlatmak ister misiniz?
Bunu da anlatmak <laughs> isterseniz eğer gerçekten de öyle bir takımla kazandım ki sana gözdağı olduğunu düşünüyorum artık.
Helal olsun.
Bundan sonrası için ayağını denk al. Biz buralara mülayimlerden, mezuralardan, çanak tutmalardan, alın karışlamaklardan geldik yani.
Alacağım. Mezuralardan geldiniz. Mangallarla geldiniz buralara. Fransa'nın mangallarıyla.
Fransız <laughs> mangalları.
Tabii.
Gerçekten yok gerçekten biz şimdi böyle çok hani yabancı muhabbeti yaptık ama yani artık hani hem yıllardır buradasınız hem zaten hani eşiniz Türk, ailede Türklük var falan filan.
Helal olsun. Çok güzel yarıştın.
Hani benim bildiğimden çok daha fazla, yani benden daha fazla deyim biliyorsunuz da geldi iş. Gerçekten çok iyi yarıştınız. Ya benim beklediğimden de iyiydi takım.
Kesin.
Ben biraz mücadele ederiz, onlar kazanırlar gibi düşünüyordum açık söyleyeyim. Ben biraz sonra bana da bir aşırı inanç geldi.
Sen ama
Çok inanç geldi bana.
sen fazladan inandın. O kadar da gerek yoktu.
Çok yükselttiler beni. Bak mangal yapmayla sen yükselttin ilk bak orada.
Sinem'in mangalıyla yola çıktınız.
Sonra da Gülsüm'ün bütün dizmeni de harfi yapıp yapamaları önemli değil. Bütün kelimeleri bildi. Çok kritik kelimeleri bildi yani.
Evet. Burası güzeldi.
Evet şimdi geldik buraya güzel artık finale geldik.
Finale.
Finalde de güzel güzel kazanalım. Çok kolay final önümüzde. İlk Gülsüm sana soracağız. Bir soru soracağız. Bir cevap var sadece. Onu söyleyeceksin.
Tamam.
Bitecek. İki soru, iki cevap var. Üç soru, üç cevap var. Dört soru, dört cevabı var. Bilemiyorsanız hemen yine pas diyorsunuz. Dördünüzden de çıkmıyor. Pas pas passa ortadaki pasta basıyorsunuz. Soruyu atlıyorsunuz. 60 bin lira barajdır. 60 bin liradan sonra süper final oynama hakkınız var.
Ya o kadar uzun zamandır kazanmamışsın ki finali anlatmayalı 5 ay falan geçmiş üzerinden.
Keyifle anlattım biliyor musun?
<laughs> Yeni bir yarışma dinliyormuşum gibi oldum.
Keyifle anlattım.
Gerçekten bravo.
Sağ ol.
Başla bakalım kocacığım.
Sağ ol. Hazır mısınız? İlk soru gelsin mi Gülsüm?
Hazırız.
Evet, hazırız.
Hadi bakalım.
İlk sorumuz geliyor. Evet, eşya taşırken ihtiyaç duyulan şeylerden biri nokta noktadır. Cevapları görelim.
Kamyonet.
K.
Kamyonet.
Kamyonet. Jessica sen de.
Kutu.
Kutu.
Ben yine büyük düşündüm.
Koli.
Kolye tamam.
Tamam olur.
Olur kamyonet de gayet olabilir.
Kutu, koli. Evet, kutu, koli güzel.
Kamyonet. Tamam süper. İlk soruyu hallettik. 10.000 lira aldık. 48 saniyede süremiz var. Jessica şimdi sana gelecek ikinci soru. İki cevabı var. Alalım sorumuzu. Erkeklerin öncesinde tıraş olduğu, sakallarını kestiği durumlardan biri nokta noktadır. Baş harfleri alalım. Süremiz başladı.
Ne zaman sakalları keserler? Aklına gelmezse pas demende hiçbir sakınca yok.
Eşim de sürekli kesiyor.
Pas Pas dedi.
Pasta süremiz geç. Hasan sendeyiz.
Düğün.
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 Güzel. Bir de
Devam Hasan.
Askerlik.
asker.
Askerlik. Süper. Gayet güzel. Süper.
Evet, biraz vakit kaybettik ama 30 bin liramız oldu cebimizde. Şimdi bir soru, 3 cevap var.
Tamam.
<laughs>
Senden hızlı bir tempoda cevaplamanı bekliyorum Hasan. Hazırsak sorumuz gelsin bakalım. Karadeniz'e özgü yiyeceklerden biri nokta noktadır.
Bunu ceset paslasak.
Karadeniz yiyecekleri Hasan.
Hadi.
Tamam mı?
Tamam.
3 tane cevabı var. Gelsin cevaplar. Süremiz başladı.
Mısır ekmeği.
Mısır ekmeği,
Süpersin.
Mıhlama.
mıhlama,
Bildim.
Ben de biliyorum.
Mıhlama değil mi?
mıhlama olmadı.
Pas.
Sen pas dedi.
Pas.
Hamsi.
Hamsi.
Hamsi, bravo.
Pas. Kuymak.
Kuymak.
Kuymak, bravo.
Size helal olsun kızlar ya. Bravo.
Bize helal olsun ya.
Gerçekten bravo.
Mıhlama kuymak diyorlar.
Mıhlama sayılmıyor mu?
Trabzon'da
Yaptılar şey.
Mıhlama, kuymak ikisi farklı ya.
Yani sayılabilirdi ama hiç şey harfi yoktu yani.
Kuymak.
Hani bazı aynı ikisinde ama ikisi farklı şeyler ya.
Pas.
O yüzden olmadı.
Kuymak.
Size helal olsun ya.
en sevdiğim yemek.
Tebrik ederiz. Vallahi bravo.
Helal olsun. Ve şu an 30 bin lira daha kazandınız.
Şimdi
60 bin liranız oldu. Ve isterseniz süper finale gidip iki katı para yapabileceğiniz hakkı kazandınız. Ama 9 saniyemiz var. 4 cevaplı soru geliyor. <laughs> Sinem'in bakışı. 9 saniyede ben...
Mangal, mangal, mangal.
<laughs> Mangal, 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 çanak.
hızlı olursanız belki bilirsiniz ama ya.
Evet, eğer denk gelirsen bazen böyle bildiğin yerden gelirse olabiliyor.
Evet.
Buyurun.
Pas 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 diyelim olmadı.
Bas bas bas.
Ha, olabilir.
Gelsin bakalım sorumuz. Nokta nokta arabası. Bir şey arabası. Aynı baharda o şey,
Spor arabası.
El at.
o bahar sorusu vardı ya, onun gibi aynı.
El arabası.
Alalım cevapları. Süremiz başladı.
El arabası.
El arabası.
Pas. Marangoz arabası.
Marangoz arabası. <laughs> Jessica.
Jessica.
Pas.
Geçti.
Polis.
Polis arabası.
Polis arabası.
Süre bitti ama bakalım polis var mı?
Ne arabası?
Başka? Sinem var mı? Geliyor mu aklınıza? Makam.
Makam arabası. Çok zor.
Makam ne?
Makam arabası şey, bu işte belediye başkanları,
Makam aracı.
Makam aracı.
Aa, makam,
milletvekilleri
Makam arabası.
ha makam.
falan, devlet, kamu orada üst mevkilerde olanların arabaları.
Çok polis duruyordu ama. P'yi çok merak ediyorum.
P.
Pazar arabası.
Pazar arabası.
Pazar arabası.
Pazarda şöyle. G.
Golf o zaman o da.
Gol.
Evet.
Nereden geldi aklına golf?
Dört harften buldum.
Vay be.
<laughs> Ama beni bilirsin.
Golf. Vallahi.
Golf benim için bir tutkudur. <laughs>
Evet. <laughs> Gerçekten. Golf hemen buldun. Evet. Şimdi dediğimiz gibi barajı geçtiniz. 60 bin lira kazandınız. Burada şu şansınız var.
Süper final oynayıp 60'ı 120 bin lira yapabilirsiniz. O da şöyle oluyor. Aranızdan en iyi yarışan bir kişiyi seçiyorsunuz. O da diğer etaplardaki gibi tek başına yarışıyor bu sefer. 7 cevap var. 7'sini de bilirse parayı 120 yapıyor. Bilemezse para 30'a düşüyor. Aranızda karar verin.
Yarışmak ister.
Süper final yapacak mısınız?
Ne kadar zaman?
Yarışma. He?
Ne?
60 saniye. Aynı sorular gibi oluyor. Bir soru.
Biz bence yemeğe gidelim ya. <laughs> Hamsi mısır ekmeği falan filan yeriz bir şeyler.
Hep birlikte.
Tek kişi ben güvenemiyorum kendime. O yüzden.
Ben zaten.
Ne diyorsunuz?
Jessica güveniyor musun?
Ne yapalım? Kaptan sizsiniz sonuçta.
Aranızda son bir konuşun böyle herkes fikrini söylesin ve son kararı da takımın kaptanı Gülsüm'dü.
Evet.
Gülsüm kararı verecek. Kaptan sensin çünkü.
Ben yok diyorum.
<laughs> Ben yok diyorum.
Zaten bitti o zaman kaptan. <laughs> Yok dediğim.
Kaptan yok.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> İyi.
Biz de çok güzel hem para kazandınız hem de buraya gerçekten büyük enerji ve neşe kattınız.
Güzel oldu.
Geldiğiniz için çok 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 teşekkür ederiz.
Çok güzeldi gerçekten. İyi ki de geldiniz.
Gerçekten ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün ben kazandım.
Eser'in kazandığı bölümün sonuna geldik.
<laughs> Ve benim o yüzden çok mutluyum. Hiç bitmesini istiyorum program. Tadını çıkarmak istiyorum bu kazancımdan. <laughs>
Ama bu programın sonunda eve gideceğini de istersen unutma.
Onu da bildiğim için kapanışı sevgili eşimin yapmasını isterim. Buyurun.
Evet, Eser'in kazandığı bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Cevap Ver Türkiye'nin bugünlük sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.